Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir poğaça tarifi ile geldim. Tüm püf noktalarını videomun içerisinde bulabilirsiniz. Atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Poğaçanın hamuru için yoğuracağım kabın içerisine bir su bardağı ılık süt, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, bir çorba kaşığı kadar toz şeker, bir paket instant maya içerisine ilave ettim. Eklemiş olduğum malzemelerimi spatula ile şeker ve maya eriyinceye kadar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine bir tane yumurta ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumu ilave ettikten sonra tekrardan kabaca şöyle bir karıştırıyorum. Son olarak unumun büyük bir kısmını içerisine ilave ettim. Yapmış olduğum tarif için toplamda dört su bardağına yakın un kullandım. Sizlerin tarif için kullanacağınız unun miktarı, unun kalitesine göre, malzemelerinize göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyin. Hazırlayacağınız hamur oldukça yumuşak, ele yapışmayan bir kıvamda olması yeterli olacaktır. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun kıvamını daha yakından göstermeye çalışacağım. Ben hamurumu yoğururken beni tam olarak buraya kadar izleyen siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Ayrıca tarifim için kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklamalar kısmına ölçüleri ve miktarları ile birlikte ekleyeceğim. Dilerseniz oradan bakarak da tarifimden faydalanabilirsiniz. Hamurumu iyice yoğurdum ve toparladım. Pürüzsüz bir kıvam aldıktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. Ortam sıcaklığına göre yaklaşık kırk beş dakika kadar hamurumu mayalandırılması için bu şekilde bekleteceğim. Mayalanan hamuru öncelikle havasını alıyorum. Bu tarz tariflerde mutlaka hazırlamış olduğunuz hamurun, e, havasını alın. Hamuru masada şöyle bir yirmi otuz saniye kadar yoğurduktan sonra bir kesme aparatıyla hamurumu parçalara ayırıyorum. Yapmış olduğum tarif için toplamda altı tane poğaça elde ettim. Sizler hazırlamış olduğunuz ölçü miktarlarını iki katına çıkartarak da poğaça sayısını arttırabilirsiniz.
Hamurları bezeledikten sonra üzerlerini streçle örtüyorum. on dakika kadar bu şekilde bekleteceğim. Beklemiş olan hamurları teker teker silindir şeklinde elimle uzatarak bu şekilde şeklini veriyorum. Hamuru uzatabildiğiniz kadar uzatın. otuz santime kadar bu şekilde uzatabilirsiniz. Hamuru yeteri kadar uzattıktan sonra merdane ile hamurun ortasından başlayarak aşağıya doğru hamuru gördüğünüz gibi bu şekilde açıyorum. Kenar kısımlarını da düzelttikten sonra bir ruletle hamuru iki eşit parçaya bölüyorum. Bölmüş olduğum parçaları da üst üste gelecek şekilde katlama işlemini yapıyorum. Hamuru katladıktan sonra gördüğünüz gibi şeklini bu şekilde vererek gül şeklini hazırladım. Hamurun diğer kısmını da bir bıçakla da olabilir veya bir kesme aparatıyla bu şekilde üzerine çizgiler vererek şeklini hazırladım. Poğaçanın kenar kısımlarına da sararak poğaçamın şeklini verdim. Gerçekten yapılışı inanılmaz derecede kolay, şahane bir tarif. Diğer kalan tüm hamurlarımı da aynı şekilde hazırlıyorum. Yapmış olduğum tüm tariflerde sizlere elimden geldiği kadar tüm püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza herhangi bir şey takılırsa yorumlara yazın lütfen. Yorumlarınızı görür görmez sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca beğendiğiniz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan sevdiğiniz kişilerle paylaşarak da bana destek olabilir, kanalımın büyümesinde aynı zamanda yardımcı olabilirsiniz.
Poğaçalarımın tamamını hazırladıktan sonra üzerlerini temiz bir poşetle örterek on dakika kadar tepsi mayasında bekletiyorum. on dakikanın sonunda bir tane yumurta sarısını fırça yardımıyla poğaçalarımın her tarafına gelecek şekilde özenle sürüyorum. Bu aşamada fırınımı da önceden ayarladım ve ısıttım. yüz seksen derece alt üst ayar fırında poğaçalarımı fırına gitmesi için yolluyorum. Şekli şahane olan bu poğaça tarifimi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma şu an ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen yanındaki bildirim zilini açarak da yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bu güzel poğaçaları şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Sizler tarifimin güzelliğini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.